Güzel. Mana ile başladım. Güzel. Belki mage oynarız. Mystic öncü iş yapar sanki bu kadar Veigar'a karşı. Tabii canım, Mystic zaten onun counter'ı da. Şöyle bir şey var ama Veigar'ın health'i gitmiyor.
I got this.
Veigar'ın canı gitse evet belki bir faydamız olur. Ama bu şekilde olmaz yani. Bu şekilde bir yani yenecek bir şey yok şu an Veigar'ı. Doğru düzgün. Veigar kompunu yapabildin mi? dört, set dört buçukta sıfırlanacak mı kümeler? Normalde set üç ile üç buçuk arasında şöyle bir şey olmuştu. Master'san Diamond bire, Diamond birsen Diamond ikiye falan, pardon Plat'a düşmüştün galiba. Herkes bir lig aşağıya düşmüştü. Plat Gold'a düşmüştü. Yani sıfırlamak yerine herkesin ligini bir alt kademeye düşürmüşlerdi arkadaşlar. Bir alt lige. Akali, Xin. Ya şu anda çok güzel Akali eşyalarımız da var. Bakalım. Belt.
Fate has made its choice.
Süper. Um, Z kalsın şimdilik. Arkadaşlar. Saldım. Burada nasıl güzel oynarız diye düşünüyorum da bence Thresh'i koyarsam iyi oynarız.
Been waiting for this.
Okey. Önde frontline'ımız da var. altı Keeper dört Ninja olmaz. Şu Teemo'nun ultisini ben, ben mi sevmiyorum bir tek ya? Lahnet olasıca Teemo. Burayı alır mıyız? Zor. Şimdi iki tane Diana, Katarina. Ha, ben o Katarina'yı almak, almak zorundayım. Ama şöyle bir şey var. Hmm. Şöyle yapalım. Um, win alırsak da almasak da bunları satacağım değil mi? Bekleyeceğim. Win alamazsak Wukong'u satarım. Mantıklı değil mi? Arkadaşlar. Win alamazsak Wukong çıkar.
Alır mıyız burayı? Ulti. O gelseydi alabilirdik. Tüh, şanssızlık. Dur bakayım. Pıt. Satmamıza da gerek yoktu gerçi de. Niye sattım bu Kong'u? Moonlight Sylas. Hmm. Arkadaşlar oynanır mı? Oynanır. Bu kadar erken geldiyse oynanır. Net oynanır yani.
Embrace the night.
Bu kadar erken gelen bir şey oynanır yani. Hadi. Nice. Aphelios gelene kadar şimdilik Diana'yı kullanacağım. Alma. <laughs> Oğlum Aphelios oynayacağız ya. Aphelios taşıyor. Ulti açar mı bizim çocuk? Daha hızlı. Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi be. Yenemeyebilirdik. Bivin Blues hoş olmadı ya. Hunter mı oynuyoruz? Yani öyle görünüyor. Baksana acaba Veigar var mı diye. Şu an belli olmaz ki o ama dostum. Bir tane daha Moonlight var ama benimle alakası yok onun. Ben Sylas Aphelios oynayacağım. Bow. Aynen aynen Bow'u alalım. Eldiveni senden önce adam kaptı ya. Aynen aynen. Oo, oo ben satıyorum abi Sylas'ı. Bu ne ya? Abi, affedersiniz ama ben böyle işin ızdırabına sokarım abi. Harbiden diyorum bak. Oyun oynuyoruz üç tane Veigar. Oyun oynuyoruz üç tane Moonlight oluyoruz lobide. Harbiden böyle işin ızdırabına sokarım yani. Allah Allah. Ne salak bir durum bu ya. Oo, Aphelios'um öldü. Umarım yarı candayken vurmaz diyecektim de. Jarvan'ın gelmesiyle yetti yani o. Fiora multi atamadı falan da filan. İyi, en azından bir kill aldık, iki kill aldık. Aleykümselam Yone, hoş geldin.
Çok iyi. Çok iyi abi. Guinsoo en azından. Güzel bir şey var. Hmm, Negatron. Buradan da hmm.
What conflict awaits?
Elderwood'u açayım şunun yerine de koyup. Sonraki elde. İfade güzelmiş. Şu ölür mü? Ölmez artık. Tamam, özür dilerim abi. Vurma, tamam, kaybettim. Kaybettim, tamam. Ay baydı. Ben oradan öldüm, moruğu kaldırdım ya sanki. Eagle. Kalkmamış mı? Bir daha kaldırırız. Sıkıntı yok. Kanka e, Twitch on Ocak'tan sonra bir şeyler yapacak. İşte bu nefret söylemi vesaire birçok şeye yasak getiriyor. Benim o yüzden onu kaldırmam gerekiyor. on Ocak'tan sonra olmaması gerekiyor yani onun. Yoksa kanalıma bir şikayette kap kanalım bir şikayette kapanır. Helal, en azından iki kill aldık mı buradan? Yok. Bir kill daha aldık. Tamam. Toplamda iki kill, üç, üçüncü kill almaya çalışıyordum. İşte Wukong'u sayıyordum ikinci olarak. Maokai ile yan yana diye. Aphelios yap O P. Oğlum Aphelios vermiyor oyun. Lobo. Bana şimdi yerden bir tane zırh lazım arkadaşlar. <sighs> Burayı da kaybedeceğim. Burayı da hibe ettim yani. Oyuna bildiğin. on yerim benim için sıkıntı yok. üç el oldu herhalde. üç eldir bok gibi build'lerle başlıyorum. Bakalım nasıl döneceğiz buradan. Ha, hadi. Bu ne? Hmm. Okey. Var bir hayalimiz.
Suffering awaits. Break time!
Bakalım. Dusk kind of canım çekti. Abi benim canım şu an hiç, benim canım şu an ölmeyi çekiyor ya şurada. Bir de bir öleyim şu oyun bitsin bir an önce diyorum. Çok kötüyüz çünkü. Ben galiba elli gold aratacağım arkadaşlar. Hmm, şu an elli gold'umda aratacağım. İyi bir seçilmiş bulana kadar. Gelmezse F F veririm. Tilt geliyor çünkü. Çok tilt oldum oyuna. Bir şey vermiyor oyun başından beri. İğrenç yani.
Playtime! Suffering awaits.
Okey.
Up we go!
Aleykümselam. Can Arslan hoş geldin. Ulti at Lulu hadi. Hecarim ultilesene. Kazanırız belki. Bravo. Şuna ulti Veigar, bir de buna. Güzel stack. İğrenç bir oyundan comeback atabilecek miyiz bakalım.
Up we go!
İki Veigar'ım da iki buçuk K vurmuş. Oha. Yani Elderwood da yapabilirim bir şeyi. dokuz Elderwood'a çıksam mı lan? Ha iki tane spot lazım değil mi ama onun için? Gözüm çok kötü kaşındı. Hecarim'e Titan verebilirsin aslında. Yok ya. Daha zırhım yok zaten, onu düşünmüyorum da. Şuradan bana mana çıkması lazım. Tek kılıcı falan. Bu ne abi? Mana tek kılıcı. Mana tek kılıcı. Okey.
The ocean will sweep them away.
Okey.
Up we go!
Gayet iyi. Ben Crit Veigar oynamak istiyorum bu oyun. Okey, okey, okey. Devam. Maşallah her sayfada Aphelios var. En iyi Elderwood iyi olabilir. Aynen iyi olabilir. Şimdilik ama Thresh'e verdim. En iyi bakalım bir üçe götürebilecek miyiz? Ona göre. Gayet iyi. Ashe lazım, Ezreal lazım. sekiz Elderwood oluyorum. Bunun yerine Ashe. Bunun yerine Ezreal. O dokuza dokuza çıkmak için bu oyun var ya, kırk fırın ekmek yememiz lazım arkadaşlar. Ekonomimiz iyi ama health'imiz iyi değil. Bir de bana mavi güçlendirme lazım galiba. Siz de mi öyle düşünüyorsunuz? Bir. İkinci stack. Aa, alamadı stack oradan. Zilean sağ olsun. Adam yedi level'da Zilean bulmuş. Lul. Evet. Ben burayı pek kaybedeceğimizi düşünmüyorum açıkçası. altı Elderwood'um çünkü. Buraya bak, yüz yetmiş zırhla büyü direnci. Bir zahmet kaybetmeyeyim. Lütfen. Hayır ya. Zilean ağzına tüküreyim senin. Zilean gibi anan ölsün Zilean gibi. Tamam. sekiz level'da dokuz Elderwood olamıyorum ki. Nasıl oluyorum abi? Çıkar dokuz level'a gitmem lazım. Hepsi Elderwood olacak sekiz level'da yerde. sekiz Elderwood olacak. Yani bir şey daha Elderwood yapmam gerekiyor. Dönüştürmem gerekmiyor mu? Thresh'in yerine Ezreal. Level alsam Nunu. Level alsam Ashe yapabiliyorum. Tamam, en iyi Elderwood yapabiliyorum. Tamam tamam. Okey. Ben yanlış hesapladım. My bad. Şunu ulti atması lazım artık bizim çocuğun. Allah'tan yani şeyi yok. Health'i çok değil, dev katiliyle vuramıyor. Mage cap lazım. Mage cap. Elder'ı en iyi yap. Uyumadan selam vermeye geldim. İyi geceler. İyi geceler Mehdi'cim. İyi geceler. Kendine dikkat et. Mavi var. Şimdi bana oyun diyor ki al Elderwood'u şey yap diyor. Set. Hani mavin de var. Yapılmaz mı şimdi arkadaşlar? Yani. Ancak böyle koyarım şu an bunu. Dur bakayım. Olur şimdi. Aynen. sekiz level'da altı mage olabiliyorum. Oha, o neydi abi? Diana tek atsaydın kardeşim. Aa, Aatrox hayatımızı kurtardı sanki arkadaşlar. Aatrox bir tık hayatımızı mı kurtardı? Bana mı öyle geldi? Bana öyle mi? Öyle gelmedi gibi geliyor ama Aatrox bayağı hayatımızı kurtardı bu arada.
Öl. Heh. Aatrox bebeğimsin. Aatrox Challenger çıktı. Şimdi Nidalee'de şeyi çekmesi lazım. Şunların ikisini. Bunun atak speed'i en az. Teemo'nun ultisi buna gelmez diye düşünüyorum ama Sharpshooter'ı açık. Of, çok iyi ulti. Helal. Helal. Setin erkenden gitmesi bayağı iyi oldu bu arada. Gelip gerçek hasar vurur. Oho abi yok, yenemezsin beni kuzum. Veigar çok güçlü ya. Veigar gereksiz güçlü arkadaşlar.
You'll see more with your
Gerçekten gereksiz güçlü bir karakter şu anda. Niye böyle bir anda meta'ya girdi hiçbir fikrim yok. altı mage gerekli mi? yüzde kırk için. Bence değil ya. dokuz Elderwood daha iyi olmaz mı? Evet. Oo, oo. Vaa. Ben Mage'i salacağım galiba ama T F'ler kalsın yine de. Bu adam bayağı güçsüz. Bunu yenmem gerekiyor. Normal olarak. Git Meki'ni çek gel abi hadi. Helal. Nice, burayı alırız. Oto ataklarla gelip döver set bunu. Bak bir de statikle vuruyor. Of of of. Abi çok güzeliz. Oğlum şöyle bir şunu. Oo, bu sıkıntı işte arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntımız var. O Veigar'a kalkan alsan kendine. Helal Veigar. Veigar bir daha ulti at. Kalkan alman lazım dostum benim. Tamam, daha ölmez ya Veigar. Elderwood buff'ı bayağı bir topladı. Değil mi? Oha. Maşallah dedik ve görüyorsunuz. Neyse yendik burayı. Güzel bir şekilde yendik. Maşallah dedim, yedi gün yaşamadı. Bunun yerine ne koyabilirim ya? Bence kalsın ya. En azından tanklıyor. Elderwood buff'ını alıyor sonuçta. altı ya da yedi ne fark ediyor. Tık tık. Bir kill. Sleep time geldi. Abi yapma. Ulti at. Ulti at. Helal. Set gel ve o Galio'yu kes abicim. Aynen yendik. Tamam güzel. Bu adam elendi. Sleep. Oğlum bir şey diyeyim mi? Sleep time hiç şeye denk gelmedi ha. Buna denk gelmedi. Çok şanslıyız. Carousel'den Ezreal ya da Ashe alacağım zaten. Gelirse Loba ya da Elderwood buff'ı almaya çalışırım. Eşyaya bakmam. Ashe var yerde. Alırım. Fark etmez. Onun dışında Ashe'in eşyası da iyi ya aslında. Kadeh de var gerçi ama. Bakalım. Bir saniye.
O eşi istiyorum. Bilerek yaptı ya. Neyse. Devam. Eğer ki bir lose alırsak arkadaşlar, ki burada lose alacağız muhtemelen. Bakın adamların eşyalarına, Diana'sına. İçimizden geçecek gibi duruyor. Maokai'yi benim sağa çekmem lazım. Sola çekmem lazım da bir tık. Ulan Aatrox, ulti at, sana beş lira vereceğim. Helal lan sana beş lira. Hak ettim beş lirayı Aatrox. Hayır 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 hayır. Gelme buraya, gelme buraya. Çikolata yok, çikolata yok, çikolata yok. Gelme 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 gelme. Aa öldük, tamam, kazandık. Nice nice nice. İşte bu. iki level Hecarim daha iyi, evet evet. Ben de düşündüm. Nice, güzel. Bok gibi geçen bir oyundan sonra arkadaşlar böyle devam etmek iyi oluyor. sekiz. <laughs> Aa, çok iyi. Çok mutluyum şu anda. Devam. Daha ne yapayım abi? Ezreal iki, Nunu iki, Sett iki mümkünse. Şimdi on gold'un bir faizini yiyelim. dokuz Elderwood'a çıktık, çok iyi. Hadi arkamıza yaslanıp izleyelim bakalım nasıl kaybediyoruz. Çünkü genelde ben bir şey yapınca kaybediyorum. Helal. Ulti. Ulti. İpten döndü, yemin ediyorum. İpin ucundan döndü. En iyi yerine de Lilia koyduk mu tadından yenmez. Olabilir. Bakalım Lilia iki olursa koyarım tabi. O. <laughs> Eşin yerine tamam tamam, eşin yerine Lilia. Tamam. <laughs> Abi çok iyi. Eni Elderwood oldu arkadaşlar. <laughs> Ya da dördüncü Brawler koyayım. Ha? Warwick Elderwood. Abi ben bu kadar şanslı olduğum bir maçı hatırlamıyorum. Ben şanssızım diye başladım. Ve şu an şanslıyız değil mi? Bu bizim galiba bütün şansımızı harcadığımız yer. Bir de Neeko vereydi iyiydi. Abartalım iyice.
What conflict awaits?
Chat. Ne diyorsunuz?
All in good time.
<laughs> Oğlum <laughs> Çin seti yaptım abi. Çin seti bu ildi geldi arkadaşlar. Ulti at, ulti at. Ama azir bok gibi ulti attın.
Bak şimdi. Şok on milyar dolarda. Vur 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 vur. Ölmez ki. Bu komp ölmez abi. Bu komp ölmez.
I know how to use this.
Zilean istemiyorum ya.
The adventure continues!
Zilean istemiyorum dedim ve Zilean attı oyun bana. Yemin ediyorum harika. Harika. Aa, Veigar şey yedi. Ve hasar veremiyor Veigar şu anda arkadaşlar. Şu askeri buradan kaldırmam lazım. Veigar çok geç vuracak. Neyse arkadaşlar şey vuracak. Stack, stack kasıp geldi. Hop, sleep time. Nice. Ezreal da ultiledi. Abi Ezreal'ın birinci seviyesi niye o kadar çok hasar verdi ve health verdi? Çünkü dokuz elderwood. Bak şimdi. Ulti. Hadi lan. Hayır ya. E, benim hatamdan kaybettik burayı. Benim hatamdan kaybettik. Bak hala Zilean veriyor. Net kaybettik yani burayı. Hani. Ulti de atamadı. Oha. Sett Katarina'ya tek attı. What? Hadi burayı kazanalım lan. Madem o tek yedi.
Beautiful!
<laughs> Çok iyi. Abi çok iyi. <laughs> Alnıma yapıştı gözlük. <laughs> Gülmekten. Sete bak sete. Oha bir spot daha mı? O seti alırım ben. Aa, yapma be. Ne geldi? Güzel, belki Ahri şuraya ulti atar ha. Gerçi atmaz da artık. Ulti. Nice. Güzel ulti. Veigar ultilemen lazım. Helal. İyi, Ahri kötü ulti attı. Arkadaşlar Ahri bayağı kötü ulti attı bu arada. Ama Yone'si var adamın hala. Sett oraya ulti atma. Helal. Helal, Sett ona at ultini. Boom. Devam et. Öl lan. Heh. Abi nasıl bir zorlu bir lobi bu ya. Birebir kaldık. üç adeple. Oo, Nunu iki.
Yenebilir miyiz? Yeneriz ya. Bak bak. Daha oho oğlum burada bir sürü şey var. Neydi onun ismi? Zirot var daha. Arkadaşlar G G galiba.
Sleepy time.
yirmi iki yer benden. Çok ağır yendim. Boom. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Um, çünkü bir el daha oynayacağız. İzleyin. <laughs>
Sleepy time.
Hadi lan bir tane ver bir şeylerden. Yok mu bir Neeko atması keşke. Oğlum bir şey ver. Ya bütün beş paralıkları verdin. Ah. Buradan lose gelsin yüz lira bağış. Yok kankam ya. Teşekkür ederim. İlk önce sen yüz at, ben sonra alırım lose. Rahat ol. Ben lose almış gibi de yapabilirim bu arada. Okey. Diana'nın üstüne attım arkadaşlar bunu bilerek. Ananı avradını. Yendi galiba beni burada. Evet yendi galiba arkadaşlar. Çünkü <laughs> Diana nedense açık buldu ve girdi oraya. Hadi lan yeneriz. Yeneriz be.
Sleepy time.
Ulti at. Aziru. Setto. Aha set şey yapmaya gitti. Mekik çekmeye gitti. Bunlar ölecek mi? Evet okey. Okey tamam kazandık. Ezreal sattım. Ezreal geldi. Setto geldi. Olur da kazanamazsak diye dedim ama <laughs> berabere kalınca <laughs> abi en <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Bye. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. Bu nasıl bitiş oğlum?